Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Türk ürünlerinin fiyatlarını göstereceğim Almanya'daki. Hemen başlayalım. Böyle hindi salamı gibi olanlar 1.85, Mehtap markalı, markası Ege Türk. Ege Türk markalı sığır etli biberli salamlar var. Helal sertifikalı. Gördüğünüz gibi. Onlar yine 1.85. Sonra daha farklı sucuk dilim olanlar var. Büyük sucuk olanlar. Onlar da yine 1 euro civarında. Sonra tavuk salamları var. 1.40 civarında. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama hindi sığır etli karışık böyle sosis gibi ama pişmeden yiyebiliyorsunuz onları, kurutulmuş gibi. Sucuklar var böyle iki halka 3 euro. Dilimli olanlar da var. Zaten hepsi helal sertifikalı bakıyorsunuz. O dilimlenmişler 2 euro. Fiyatlarını tekrar göstereyim. Normal onlar da 3,5 euro. Sosisler var. Hindi tavuk karışık sosisler 2,5 euro civarında. Bu böyle pizzaya konulacak herhalde yapmışlar salamlar 2,5 euro yine. Ama bayağı da büyük bu arada paketler. %100 sığır eti diyor. Ne kadarmış? Kilosu 13 euro. Yani 500 gramı 6,5. Burada kangal sucuklar var bütün olarak. Böyle bir bütün sucuk 500 gramlık. Kangal sucuk yazıyor bakın Sultan. 6 euro civarında. Böyle 1 kiloluk parmak sucuklar var. 1 kilo onlar da 11,5-12 euro civarında. Bol bol biberler var. <laughs> Turşu biberler acı sevenler için. Bol acılı denedim. Kırmızı biberler var turşu içerisinde. Küçük turşuluk biberler var. Yaklaşık 2 euro civarında. Sonra siyah fasulyeler var. Renk renk fasulyeler var. Baklagiller. Humuslar var böyle paketlerde bulabileceğiniz. Santat markası Avrupa'da çok, İngiltere'de de var, çoğu ülkede var. Onlar sağlıyor genelde. Dilek domatesler var bakın kurutulmuş. Güzel gözüküyor. Zeytinyağı bile var. 4 euro, 4,5 euro böyle bir zeytinyağı. Kilosu 8,5 euro civarında. Domates, Çanakkale domatesi. Domates salçası diyor. 2 euro ya böyle bir konserve domates salçası alabiliyorsunuz. Sonra kırmızı fasulyeler var. Yine 2 euro, 1.85. Beyazlar var. Beyaz fasulye haşlanmış hazır. 1 euro. Barbunya haşlama var yine haşlanmış. Onlar da 1 euro. Böyle konservelerde.
Sonra zeytinler var. 3 euroya. Bol bol çeşit zeytin de var. Hafif tuzlanmış yazıyor. İşte siyah zeytin, yeşil zeytin. Böyle konservelerde yemekler de var hazır olan. Mesela bir patlıcan var. Patlıcan dolma. Sonra kuru fasulye var. Jumbo kuru fasulye. Onlar da yine 3 euro civarında. Biberler var gördüğünüz gibi. Yani yemek konusunda çok bir sıkıntı duyacağınızı sanmıyorum eğer gelirseniz. Biber salçası var bakın. Biri acılı, biri orta, çok acısı değil. 3,5. Pahalı biraz ama o Almanya'ya göre ucuz. Yani alım şartlarında. Turşular var gördüğünüz gibi. Ben de seviyorum. Güzel gidiyor. Sonra bamya var. Bamya isterseniz güzel çorba da oluyor. Kayseri'nin bamya çorbası. Kayseri diyorum, Konya. Biber dolması da var da ben bunları çok sevmiyorum. 2,5 sarmaları pardon. Çünkü çok kalın oluyor. Güzel olmuyor. Sonra ızgaraya basılmış zeytinler bile var. Siyah zeytinler var. Tuzlu suda bekletilmiş. Bakın çekmiş içine. Onlar da 4,5 euro. Rulo katlar var. Tatlı olarak. 1,5 euro. Yani 1,25. Almanya'ya göre çok ucuz yani bu tür fiyatlar. Sonra petibörler var. 3,5 euro civarında. Bunların hepsi bu arada helal, tekrar söyleyeyim. 2,5 işte Ülker çikolatası var. Ülker de bayağı ihracat yapıyor Avrupa'ya. 2 euro. Türkiye'de 7 lira, 8 lira civarındaydı. Daha ucuz. Yani Türkiye'de ama alım şartlarına göre daha pahalı bu Türkiye'de. Yine çorbalar var. Pratik bayağı. Hazır çorba. Yaylısı var, ezogelini var, mercimeği var, tavuk suyu var. Yani 38 sent hiçbir şey değil. Özellikle buranın parası için. Türk kahvesi var. O Santat dediğim markanın. Bu marka her yerde var <laughs> Avrupa'da. Helvalar var çeşit çeşit. Sade helva var 2,5 euroya. Sonra fıstıklı, Antep fıstıklı euro, helva var. Birazcık daha pahalı o. 3 euro. Çünkü fıstık pahalı olduğu için büyük ihtimalle. <laughs> Buraya da koymuşlar Türk lokumu. Fıstıklı. Çifte kavrulmuş belki. Çikolatalı helvalar var. Kakaolu. Onun yanında da o da 2,24. Jelibonlar var. Bazı insanlar soruyordu jelibonları yiyor musunuz diye. Yani eğer dikkat ediyorsanız helal sertifikalı jelibonlar da var çocuklarınızın yemesi için. Bakın sertifika da burada. Yine 2 euro civarında. Normal jelibon.
Türkiye'de bulabileceğiniz. Halleyler de var. Halleyler sonuçta Ülker tarafından tutamadım üretildiği için yine 57 cent, 60 cent civarında. Tahin var. Susam yağından yapılmış. Bayağı güzel. Sonra büyük halleyler var. 2 euro. Sonra albeni var. Yine 8'li paketler 2.64. Burada gözükmüyor ama çokomeller bile var aslında. Satılıyor. Stokta kalmamış demek ki. Bir tanesini alayım <laughs> yemek için. Sonra falım sakızları var. Özlediyseniz, fal bakmak istiyorsanız. Reklamları vardı onun da. <laughs> Yine ucuz. Selen çaylar var. Ceylon çay var. Yani 1 kiloluk çay kaç? 1 kilodan da yani 1 kiloymuş. 8 euro. Bayağı pahalı. Ama demlenince bildiğiniz siyah çay oluyor. Böyle sucuk salam tarzı bir şey var. 3 euro. Yine konservede. Bu da tavuk versiyonu. Hindi tavuk karışımıymış. Öbürü sığır etiydi. Sonra şey var. Zeytin ezmesi. Bu içine cevizli var mesela. Ekmeğe sürünce çok güzel oluyor. Zeytin üzerine beyaz peynir. Of. Hafif de zeytinyağı aslında döksen. <laughs> Tadından yenmez. Sonra yeşil zeytinler. İçine peynirli koymuşlar. 2 euro onlar da. Sonra kuru yemiş olarak mısırlar var. Bakın Türkiye reyonu. Onu da göstereyim hemen size. Türk, Rusya, Polonya. Reyon reyon var. Bütün ülkelerin var. Amerika var, Meksika var. Sınıflandırılmayan var, Asya var. Bir sürü var. Görebiliyorsunuz. Bakın karşıda Meksika yazıyor. Burada Romanya var. Farklı ülkelerin yemeklerini tadabiliyorsunuz. Ben bu video için sadece Türkiye'yi çekiyorum. Ama eğer farklı ülkelerin de kültürlerini öğrenmek istiyorsanız mutfak çok güzel bir alışveriş merkezi burası. Dediğim gibi 400 gramlık kuru yemiş 2 euro. Ucuz zaten. Türkiye'de de ucuz. Sonra irmik bile var. İrmik tatlısı yapmak istiyorsanız. Ben arkadaşlarıma yapmayı deneyebilirim aslında. Uludağ gazoz var. Efsanevi. Yani çok Türkiye'de bulabileceğiniz çoğu şeyi burada da bulabiliyorsunuz aslında. İşte farklı çeşitleri. Biri portakallı. Cola Turka var. Yani <laughs> daha ne olsun diyeceğim. Ama bu da galiba Ülker'in de, o yüzden burada var. Ve 1 euro büyük şişe. Sonra böreklik yufkalar var. Hazır üçgen şeklinde. Ama günlük yufka gibi olmuyor bunlar. Çok sert oluyor. Ben sevmiyorum. Böyle saç yufka var.
Eğer farklı şeyler yapmak isterseniz paçanga tarzında 2 euro ama dediğim gibi sert oluyor. Baksanıza buzdolabında bile değil aslında. Yani soğutulmuyor. Ayçiçekler var. Kavrulmuş, çifte kavrulmuş ayçiçek çekirdekleri. 4,5 euro, 2,5 euro. İşte 1 kilosu ya da 750 gramı 4,5 euro. Biraz pahalı ama <laughs> bağlılık yapmışsa çoktan veriyorsunuz burada da. Tuzlanmış zaten. Burada Dilek markası 2,5 euro. Çifte kavrulmuş ay çekirdeği. Sonra Fire of Istanbul diye bir enerji içeceği var. Ben Türkiye'de hiç görmemiştim. Burada var. İşte helal sertifikalı enerji içeceği. İstanbul'u özlediyseniz belki bunu içince o özleminizi giderebilirsiniz mi bilmiyorum. Denedim pek gidermedi ama öyle diyelim. İşte Uludağ gazoz farklı şeylerde. Yanlarda Ice Tea'ler var. Alice herhalde Türk markası, ben de çok bilmiyorum. Alice'i görmemiştim hatta Türkiye'de. Ya da hatırlamıyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Soğuk içiniz, her şey yazıyor gördüğünüz gibi. Bergamalı. Yine onlar da 70 cent falandır. İnce çekim bulgur var. Kalın çekim bulgur var. 1.59'a. Sonra mercimekler var. Sarı mercimek, kırmızı mercimek, yeşil mercimek gibi. 1.75 yani. Sonra patlamış mısırlar var. 1.50. 1 euro 50 cent. Kuskuslar var. Küçükken ben çok severdim kuskusları. Yine 1.60 civarında leblebiler var kavrulmuş. Onlar da 1.66. Ben Türkiye'den kırmızı biber getirmiştim. Çünkü burada bulamayacağımı sanmıştım ama var burada da. Yine 1.60 normal yani kırmızı biber için. Sonra çeşit çeşit mısır unları var. Bakın yani uygun yine 1.75. Bir tanesi biraz daha kalın. Böyle balık yapmalık. Hamsi kızartmalık. Bir tanesi ise mesela ekmek yapmalık gibi. Yanda Rus ürünleri. Buraya çok girmeyeyim. Yine waffle'lar, Rus waffle'larına benziyor. Burada kakaolu helva yine. O öbür markasını da görmüştük daha demin. Bunlar yine waffle'lar. Sonra pirinçler var. Pilavlık pirinç, bulgurluk pirinç. İşte bordo, Osmancık mıydı? Çok hatırlamıyorum. Sonra baklagiller var gördüğünüz gibi.
Yine 2. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Sonra devam edelim. Ayranlar var. Farklı bir yerde gördüm. O yüzden çekeyim demiştim. İşte kefir var, ayran var. Boyutlarına göre. Mesela bu büyük ayranlar, arkada olanlar 73 sent. Bu küçükler organik mesela, Hayri markalı. Organik ayran. Türkiye'de hiç görmedim ben galiba. Yani burada var. 50 sent. Yoğurtlar var. Körfez yoğurdu. Türk usullerine uygun yapılmış diyor. Ama bunların yoğurtları çok yine güzel olmuyor. İşte 2,5 euro var. 2 euro var. Bu da mesela Yunan yoğurdu deniyor genelde Türk yoğurtlarına. Burada. Ve gördüğünüz gibi aynı fiyatta neredeyse 2 euro. Ama o Yunan yoğurdunu göstereyim. Bakın burada yoğurt denince Avrupa'da, Almanya'da, İngiltere'de hep Yunanistan akla geliyor. Nikos yazıyor, Elinas yazıyor. Tam Yunan isimleri. Ve hep Yunan yoğurdu, Yunan desenleri. Yani aynı yoğurt aslında. Sadece bir farkındalık olsun diye söyledim. Sonra peynirlerimiz var. Keçi peyniri, laktozsuz peynir, inek peyniri, koyun peyniri. Fiyatları da 1.65, 2,5, 2, yine 2,5 civarında. Bakın keçi koyun peynirleri Gazi markası. Bu da Almanya'nın büyük markalarından. Daha çok süt ve süt ürünleri yapıyor. Böyle ayran olsun, yoğurt olsun, peynir olsun. Ve feta deniyor bu arada. Yine yoğurt, Yunanistan. Ve bu peynirler de genelde Yunan peyniri olarak biliniyor Avrupa'da. Bu bizim beyaz peynirimize deniyor. Ve kimin tartışılır tabii. Ömür böreklik peynirler var mesela. Bunlar 4 euro. Yine helal sertifikası her şey var. Yani ne kadar? 1,5 suyla süzülünce 800 gram. 4 euro. Hemen yanında Yunan peyniri yine aynısı. Kesin yine böreklik peynirle aynıdır. Şey farklıdır. Arkadaki koyun peyniri var. O pahalı mesela. Biri 5, biri 10 o koyun olunca. Çünkü koyun sütü çok az ya. Keçi sütü de öyle. Hakiki keçi <laughs> yazıyordu zaten orada. Ha, koyunmuş. Sonra rakılar var. Kaplan Rakısı diye bir rakı markası gördüm. Burada. Gördüğünüz gibi Kaplan Rakı yazıyor. Yani bizim rakımız aslında. Türklerin ürettiği belli ama üstte Berliner yazıyor. 10 euro civarında 70'lik rakı. Yine Yunanistan'a kayıyoruz. Bakın bir sürü uzolar var. 5,5 euroya da var 70'lik. Böyle desenli Yunan renkleriyle var. 3 euro. Ama bunlar da bayağı şirinmiş. Böyle küçük şey de yapmışlar herhalde. Bir dublelik mi? Bilmiyorum.
İşte bizim de rakı var. Sonradan fark ettim. Aşağıda da şey varmış. Birazdan göstereceğim gibi. Yeni rakı. Yeni rakı 70'lik de 16 euro. 16,5 euro. Yani yeni rakı da var. Böyle bir markete girince her şeyinizi bulabiliyorsunuz eğer isterseniz. Bakın yeni rakı normal bildiğimiz yeni rakı işte. 16 euro, 16,5 euro. Türkiye'den daha ucuz olabilir bu arada. Son olarak da Efes birası bile var. Bir bira 74 cent, altılı paketse 4,44. Yani Türkiye'den daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.